Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere A M D'nin yeni çıkarmış olduğu fiyat performans bazındaki A M beş işlemcilerin en başına gelecek olan Ryzen beş yedi bin beş yüz F'i inceleyeceğim. A M D gerçekten bu işlemci konusunda fiyat performansı inanılmaz derecede önem verdiğini düşünüyorum ben. Çünkü şöyle söyleyebilirim sizlere arkadaşlar. Muadili biliyorsunuz ki ya A M D alacaksınız ya Intel alacaksınız. Şimdi bu işlemcinin Intel bazındaki muadillerini düşündüğünüz zaman fiyat olarak gerçekten inanılmaz derecede farklar oluyor. Özellikle de A M D yurt dışında çok daha agresif bir fiyat politikası var. Türkiye'de maalesef birazcık daha hem dolar kurunun hem de ayrıca güttükleri bu fiyat politikasından ufak ufak farklar olsa da yurt dışına göre, ama gene de fiyat konusunda gerçekten özelliklerine göre bayağı iyi işlemciler çıkarıyor. Son zamanlarda en çok merak edilen işlemcilerden biri olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ryzen beş yedi bin beş yüz F'in A M dört chipsetini bıraktıktan sonra artık A M beş ile devam eden A M D aslında A M dörtte çok güzel işlemcilerden devam ediyor. Mesela benim kendi elimde Ryzen beş beş bin altı yüz X var. Ben çok memnunum. Kolay kolay A M beş bir sisteme geçer miyim? Açıkçası çok kolay kolay geçebileceğimi düşünmüyorum. Çünkü performans bazında hem oyun konusunda hem de video render konusunda çok memnunum. Yani üç bin altmış Ti ile beraber beslediğim sistemden bana fazla fazla yetiyor. Yani A M beşi şu anda isteyebilir miyim? Açıkçası çok isteyebileceğimi düşünüyorum ama daha eski sistemli olan, daha güçsüz sistemleri olanlar için artık bir A M beşe geçme zamanı geldi. İşte burada gene çok fazlasıyla yüksek seviyelere çıkmadan sizi hem oyun konusunda hem de render konusunda tatmin edebilecek bir işlemci olan Ryzen beş yedi bin beş yüz F'i bu videoda hem bir sistemle beraber kombinleyeceğim hem de sizlere oyun performansı olsun, Cinebench performansları olsun vesaire bunlardan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar sizlere bir işlemciden bahsetmek istiyorum. Ryzen beş yedi bin beş yüz F altı core on iki thread'lik bir işlemci. altmış beş wattlık bir T D P değerine sahip. İşlemci beş nanometrelik teknolojiyle üretilmiş ve otuz iki megabaytlık bir ön belleği var. Ön bellek konusunda işte en fazlasıyla talep görmesini se-, gerektirecek sebeplerden biri olduğunu düşündüğüm otuz iki megabaytlık bu ön belleği sayesinde çok daha iyi bir performans sergileyebilecek işlemci. Ve işlemci Zen dört mimarisine sahip, üç nokta yedi gigahertz hızında çalışabiliyor. Tabi arkadaşlar işlemcimiz A M beş işlemde olduğu için otomatik olarak da bir D D R beş sistem gerekiyordu. Burada da arkadaşlar bu sistemde anakart olarak Asus Prime'ın A altı yüz yirmi M K D D R beşlik bir anakartını kullandım. Bu anakartta çift RAM slotu var arkadaşlar. doksan altı gigabayta kadar RAM destekleyebiliyor ve altı bin megahertzlere kadar çıkan bir megahertz, yani RAM megahertz desteği sunabiliyor. RAM olarak ben biraz bu sistemde yüksek bir RAM koydum ama siz gene daha düşüklerini de koyabilirsiniz. Ben iki çarpı on altı yani toplamda otuz iki gigabaytlık D D R beş beş bin iki yüz megahertzlik Kingston Fury RAM'lerini kullandım arkadaşlar. Biraz yüksek bir, e, RAM seçtim bunda ama siz bütçenize göre çok daha düşük RAM'ler seçebilirsiniz. Ben burada size bir üst seviyedeki sistemin işlemci yani güzel beslediğimiz zaman neler yapabileceğini göstermek istediğimden dolayı bir otuz iki gigabaytlık RAM desteği sundum. Muhakkak ki arkadaşlar oyunlarda yüksek F P S istiyorsanız çift RAM slotunu kullanmanız gerekiyor. Tek RAM'le kullandığınız zaman gerçekten Performans olarak ciddi bir şekilde farklar var. Ve bu yüzden de ben çift RAM olarak iki çarpı on altıyı tercih ettim. Üzerinde bir tane beş yüz on iki gigabaytlık M iki S S D'miz var. Bunlara çok detaylara fazla girmeyeceğim. Ekran kartı bazında ise Sapphire'in Nitro Pulse serisinin R X altı bin sekiz yüz X T'yi kullandım. Genellikle son bir iki hafta içerisinde YouTube'da çekilen videolarda hep Nvidia'nın R T X dört bin altmış Ti'ni belki dört bin yetmişleri koyan olmuş. Özellikle bu işlemciye gerçekten çok yakışacak ekran kartları ama hiç daha böyle bir R X serisine ile beraber bir kombinleyen görmedim. Benim elimde de bir tane Sapphire'in Nitro Pulse'ından R X altı bin sekiz yüz X T vardı. Dedim bunu da Türkiye'de biz yapalım ilk. Herkes Nvidia kullandı. Bir de ben A M D kullanayım. Bakalım A M D'nin ekran kartlarıyla bu işlemci neler yapabiliyor. Bunu da sizlere bu videoda göstereceğim. İşlemciden ufak da bir not olarak bahsedeceğim olsa arkadaşlar, kutusunun üzerinden bir stok fan geliyor. Klasik A M D'nin stok fanını biliyorsunuzdur zaten. Maalesef burada en büyük eleştirimden biri, artık bu kadar güçlü bir işlemci çıkarıyorsanız bari en azından ya şu Ryzen beşte artık stok fanı daha farklı bir güçlü bir stok fan yapın ya da Intel gibi hiç koymayın, artık biz kendimiz alalım. Çoğu kullanıcı bu stok fanlara güvenip sistemini kuruyor ama gerçekten sıcaklık konusunda artık A M D'ye yetişemiyorsunuz. Yani işlemci gerçekten çok güçlü ama artık A M D'nin buna bir çözüm bulması gerekiyor. Bu stok fanlara güvenip de herhangi bir kule tipi soğutma ya da sıvı soğutma almayan kullanıcılar stok fanla beraber doksan doksan beş dereceleri görünce artık korkmaya başlıyorlar. Gerçekten de sisteminiz içinde tehlikeli sıcaklıklar bunlar arkadaşlar. Muhakkak ki size de bunu söyleyeceğim. Ryzen beşin yedi bin beş yüz F bir işlemci alacaksanız kesinlikle ve kesinlikle iki yüz kırk milimetre bile değil, üç yüz altmış milimetrelik bir sıvı soğutma almanız gerekiyor. Ya da bütçeniz yoksa iyi şekilde soğutabilen bir kule tipi soğutma almanız gerekiyor. Bu arada ben kasamı da arkadaşlar Deepcool'un mesh bir kasasını kullandım. Yani özellikle de iyi hava alabilen, üç tane mesela önde R G B fanı var, arka bir tane de egzoz fanı var. İyi bir şekilde kasayı havalandırabilecek bir kasa almanız, yani ön tarafı mesela komple kapalı kasalar var. İyi bir şekilde mesh olmayan, havalamayan kasalar var. Bunda işlemcinin çıkabileceği dereceleri tahmin edemiyorum. Ki birazdan oyun testlerinde göreceksiniz. Bu kadar iyi bir hava alan kasada bile işlemcinin hangi seviyede sıcaklıklara çıktığını görünce gerçekten çok şaşıracaksınız. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere bir oyun testleriyle baş başa bırakıyorum. Hem oyun testi hem de bir Cinebench testi yapacağım. Ardından da sizlere işlemcinin performansını yorumlayacağım. Evet arkadaşlar, ilk başlayan oyunumuz Valorant. Gördüğünüz gibi şu anda yaklaşık olarak işlemcimizin yüzde kırk altısını kullanıyoruz. seksen derecede ısıda şu anda. Maalesef stok fanda kullandığımız için zaten hemen işlemci gücünü belli ediyor. Stok fan gerçekten çok yetersiz kalıyor bu işlemciye. Şu anda ekran kartımızın da yüzde altmış yedisini kullanıyoruz ve elli beş derecede. Ekran kartımız aslında gayet soğuk çalışıyor. Bu arada bakın yan camı da kapattım yani. Özellikle bazı testlerde yan camı açıyorlar daha soğuk olması için. Ben özellikle de bakın kapattım. Sadece kasanın önü mesh ve stok fanla çalışıyor işlemcimiz. Mesela kimse yokken altı yüz F P S'lere, altı yüz elli F P S'lere falan görüyorum ama çatışma kısmında bir beş yüz elli F P S'lere kadar düşüyor. Videonun başında zaten donanımlarımı saymıştım sizlere. Çift slot RAM burada çok önemli. F P S'in farkını hissedebiliyoruz. Ben daha önce bir test yapmıştım bu kasada. Önce bir tek on altı gigabaytlık RAM kullanmıştım ama direkt olarak F P S'te size söyleyeyim. Yani rahat elli yüz F P S arası fazla fazla aldığımı söyleyebilirim.
Oo, bir tane vurduk. Bu arada oyunum, yani oyun oynamam çok iyi değildir. Aslında F P S oyunlarında çok başarılı değilim. Biraz ama artık yapacak bir şey yok. Bu kötü oynayışımı da maruz görürseniz sevinirim. Ama Valorant'ta gayet altı yüz F P S üstüne aldık hep genelde. Ben memnun kaldığımı söyleyebilirim. Sadece tek sıkıntımız bakın daha çok fazla işlemci yükü binmeyen bir oyunda, yani Valorant gibi bir oyunda daha işlemcimiz seksen dereceleri gördü. Tabii ki de seksen derecede bir performans kaybı var mı? Yok, kesinlikle yok. Gayet akıcı bir şekilde oyunu oynayabiliyorsunuz. Ama tabii ki de bir e, sıvı soğutma eklerseniz buna çok daha başarılı olur. En azından ne olursa olsun yüksek ısıları görmedikçe işlemcinizin de ömrü uzun olacak. Sıradaki oyunumuz ise C S G O arkadaşlar. Hemen şöyle sizlere görüntü ayarlarını göstereyim. Gördüğünüz gibi en yüksekte, yani şu anda alabileceğimiz en üst seviyedeki ayarlarda arkadaşlar. Şu anda anlık olarak bakın üç yüz yetmiş yedi F P S, üç yüz elli F P S. Şöyle gördüğünüz gibi ekran kartımızın şu anda yüzde seksen altısını kullanıyoruz. elli dokuz derecede gene gayet sıcaklık değerleri çok başarılı. İşlemcimizin aslında çok yüklenmememize rağmen yüzde otuzunu kullanmamıza rağmen yetmiş yedi dereceleri hemen gördü. Valorant'tan sonra da aslında biraz soğuttum yani bilgisayarı. Bekledim, bekleme modunda iyice kendini soğutmasını ama hemen zaten oyuna başlar başlamaz ısısını arttırmaya başlıyor. Şu anda yetmiş beş yetmiş dört dereceleri gördü. F P S'te anlık olarak üç yüz seksen dört yüz arasında gidip geliyor. Müsaade edin de oyun oynayalım ya. Vallahi bir şeyler göstereceğiz, bir türlü gösteremedik. Şöyle oyunda biraz anlık olarak hem aksın. F P S'lerde de bakalım bir düşüşler, çıkışlar nasıl oluyormuş onu da bir takip etmiş oluruz. Yani çok nadir üç yüz F P S'in altına iniyor en yüksek ayarlarda ama genellikle üç yüz elli, üç yüz seksen, hatta bazen dört yüzde görüyor ama genellikle üç yüz elli üç yüz seksen arası desek çok daha geçerli olur. Şimdiki oyunumuz ise hem ekran kartını hem de işlemciyi zorlayacak bir oyunumuz P U B G arkadaşlar. Yani Steam P U B G bu arada. P U B G Mobile değil. Gördüğünüz gibi şu anda bakın anlık olarak ekran kartımızın sıcaklığı altmış dokuz derece. Tabii ki de Valorant ve C S G O'ya göre bir tık daha zorlandığı için ekran kartında ufak bir sıcaklık artışı oldu. Ama işlemcimiz <laughs> inanılmaz derecede ısındı. Şu anda doksan iki doksan üç dereceyi gördü arkadaşlar. İşlemcimizin yüzde kırkını falan kullanıyoruz ama yüzde yani bu ısı dereceleri gerçekten bir miktar bizi korkutmuyor değil. Şu anda F P S olarak da iki yüz yetmiş, iki yüz altmış, üç yüz F P S'i ara ara görüyoruz ama genelde hareket halinde olduğumuz zaman iki yüz seksenlere kadar düşüyor F P S'imiz. Yani biraz sıcaklık gerçekten göz korkutucu olduğunu söyleyebilirim. Tekrardan yani her oyunda bunu vurgulayacağım büyük ihtimalle. Stok fanı bu asla bu işlemciyle kullanmayın arkadaşlar. Yani yazık olur. Gerçekten buna bir iki yüz kırk milimetre olur. Hatta olursa üç yüz altmış milimetre bir sıvı soğutma koyarsanız çok daha iyi olur. Kule tipi olur mu? Tabii ki de kule tipi de sizi kurtarır. Yani en azından e, sıvı soğutmaya parası yetmeyenler için bir kule tipi de e, soğutma ekleyebilirsiniz. Ama sıvı soğutmada çok daha iyi bir performans sergileyeceğini ben düşünüyorum. Kesinlikle şu anda herhangi işlemcinin bir performans düşüklüğü yok. doksan dereceleri gördü. Camımız gene her zaman gibi kapalı ve bakın şu anda burada kasanın sıcaklığını çok rahat hissediyorum yani gerçekten. P U B G'de böyle aman aman çok iyi değilim aslında, pek fazla yani Steam P U B G oynamam.
Ama en azından sizlere bir göstermeye çalışıyorum. F P S şu anda bakın hareket halinde. Bir de bir araba bulacağım. Bir arabayla da bir hareket edelim bakalım onda nasıl bir F P S değişikliği olacak. Şöyle motorumuzu sürdüğümüzdeki F P S değişikliğine bakalım. iki yüz kırk, iki yüz seksen. Evet şöyle harita değişikliği. Evet iki yüz ellinin altını gene görmüyor. Ufak ufak mesela iki yüz kırk yedileri falan görüyor ama genellikle iki yüz elli F P S'in üstünde hareket ediyor. Bu da iyi. Yani iki yüz elli F P S'in altını kesinlikle oyun görmüyor ve ultra ayarladı bu arada arkadaşlar. Tüm ayarları da size şöyle göstereyim. Grafik ayarlarımızı tamamıyla ultra'ya çektim. En yüksek ayarlarda sizlere testlerimi yapıyorum. Son oyunumuzda Battlefield beş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ultra ayarlarda bu arada oynayacağım oyunu. Şöyle sizlere göstereyim. Gördüğünüz gibi tüm bu ayarlarımız ultra'da. Şu anda iki yüz F P S'i zaten sınırladı kendini. Yani F P S sınırlaması maksimum iki yüz olduğu için iki yüzde sınırlandırdım. İşlemcimiz yetmiş dokuz derecede, bayağı da bekledim yirmi yirmi beş dakika bir soğutmak için sistem ama yok yani bu kadar soğuyabiliyor. Daha fazlasını soğuyamıyor. Bayağı bir süre beklemem gerekiyordu. Ben de bu yüzden artık video çekmeye karar verdim. İşlemcimizin şu anda yüzde elli sekizini kullanıyoruz. Ekran kartı altmış derecede ve yüzde altmış altısını kullanıyoruz. iki yüz F P S yani daha fazlasını görecek, sınırlayıcı açık olduğu için şu anda iki yüz F P S'i rahatlıkla verebiliyor sizlere ve ultra ayarlarda oynadığımızı tekrardan belirtiyorum. Oyun akışı olsun gayet mesela başarılı gerçekten. RAM'i de bu arada yoğun kullanan bir oyun. Şu anda neredeyse on iki gigabayt, yani tabii ki de sistemde otuz iki gigabayt RAM olduğu için biz rahatız biraz ama on iki gigabaytın da yediğini söyleyebilirim sizlere. Şöyle bir arabayı da bindiğimizde bakalım bir sistemi biraz zorlarsak herhangi bir değişiklik olacak mı? Ona da bakalım. İşlemcinin sıcaklığı da şu anda seksen dereceyi gördü. Yavaştan biraz daha zorladıkça bakalım yükselecek mi? Yani az önce P U B G'de doksan beşlere kadar görmüştü. Gerçekten insan bir miktar korkmuyor değil yani. doksan beş derece diyorsunuz, acaba sıkıntı yaratabilir mi? Tabii ki de yaratabilir. Kesinlikle kesinlikle dikkat etmeniz gerektiğini söylüyorum. Ama tek güzel yönü doksan beş dereceyi görmesine rağmen asla ama asla bir performans düşüklüğüne sebep olmuyor oyunda. En sevdiğim özelliklerden biri bu olabilir yani. Hop seni de vurdum. Gördüm seni. Abo bomba ne bomba ne? Kaç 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 kaç. Ya bu oyunda da var yemin ediyorum çok beter oluyorlar ya. Hop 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 seni de vurdum. Hop hop hop. Oo tüfek varmış. Hop hop hop. Saklan saklan. Öyle değil kardeşim ya. Bombayla gelin bombayla. Uf uf uf. Ne vuruyorsun be babam. Üf. Hop seni de yedik.
Hop seni de yedim. Abi bir salın ya. Şu alarmı kapatalım da bizi öldürmesinler. Hop. Alarmınızı da kestim ki sizin beni öldüremeyesiniz. <laughs> Son oyun testimiz bu arada. İşlemci de <laughs> yavaştan şöyle hazır hikaye anlatırken ben size göstereyim. doksan iki derece, doksan üç dereceleri gene gördü. Yani P U B G'deki değerlere ulaştı. Ekran kart da bu konuda gerçekten altmış dokuz yetmişleri gene gördü. Evet arkadaşlar, neyse ben oyunu fazla uzatmayacağım sizlere. Gördüğünüz gibi bakın şu anda grafikler de çok yoğun yani. Bak bunda kesinlikle iki yüz F P S'in altını görmüyor. Zaten sınırlandırıcı olduğu için çok çok daha üstünü verecek zaten yani belli. Ekran kartımız, işlemcimiz zaten orta seviyede rahatlıkla kullanılabiliyor. Bu konuda performansta herhangi bir düşüklük yok. Tek sıkıntımız maalesef ki bu sıcaklık muhabbeti. Sıcaklık işinde bir çözebilirseniz, yani ne diyeyim işte soğutucu olur, değiştirirsiniz vesaire, bunları hallederseniz herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Rahatlıkla bu sistemi kullanabileceğinizi sizlere söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, sistemin özellikle de işlemcinin oyun performansını gördünüz, sıcaklık performansını gördünüz. Bunlardan bahsedeceğim. Şöyle ekran kartını eğer göstermediysem size bakın kutusunu gördüğünüz gibi Sapphire'in Pulse R X altı bin sekiz yüz X T ekran kartıyla kullandım. Eğer ki çok merak ediyorsanız yorumlar altında elimde bir tane üç bin altmış Ti var. Bununla kombinleyip de bir performans videosu yapabilirim sizlere. Ya da merak ettiğiniz ekran kartları varsa aşağıda yorumlara bırakın. Sizler için bu videoda benim bu ürünlerime sponsor olan R Z Bilgisayar'dan rica edeceğim. Bunları ayarlayabilirse benim için de sizlere tek tek farklı farklı kombinlerde performans sonuçlarını paylaşmaya çalışacağım. Siz de böyle farklı marka, model, çeşit çeşit toplamak istediğiniz monitör olsun, bilgisayar bileşenleri, tüm bilgisayar aksesuarları olsun. R Z Bilgisayar'ın aşağıya linkini bırakacağım. Buradan ulaşıp hayalinizdeki bilgisayar sistemine sahip olabilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar işlemciden bahsedecek olursak videoda zaten fazlasıyla değinmiştim. Sıcaklık konusunda gerçekten sıkıntılı. Muhakkak ki muhakkak kule tipi soğutma, iyi bir mesh kasa ya da kule tipi değilse de bir sıvı soğutmayı işlemcinize desteklemeniz gerekiyor. sekiz çarpı iki on altı gigabayt da aslında bu sisteme fazlasıyla yetecek. Zaten D D R beş sayesinde artık beş bin altı bin megahertz'lere çıkabilen anakart desteğiyle beraber bir megahertz gücü alabiliyoruz RAM'lerden ve bunun sayesinde sistemimiz çok daha yüksek performans verebiliyor. Ben burada daha uzun ömürlü olsun diye bir on altı çarpı iki tercih ettim ama siz kısa vadede daha düşük bütçelerle beraber sekiz çarpı iki on altılık bir sistem yaparsanız da bu sistemden rahatlıkla keyif alabilirsiniz. Bu arada Cine beş testindeki performans sonuçları beni gerçekten şok etti. Tekli çekirdekte bayağı yüksek bir seviyede veren bin sekiz yüz on puan aldı arkadaşlar işlemci. Çoklu çekirdek performansında ise on iki bin dört yüz on altı puan alarak neredeyse ilk on arasında oturdu diyebilirim. Yani Cine beşin kendi içerisinde bir kayıtlı olduğu bazı işlemciler var. Orada mesela ilk ondaydı. Çoklu çekirdek performansı iyi ama tekli çekirdek performansı konusunda baya baya iyi yani işlemci arkadaşlar. Ben anlamıyorum bazen. Böyle işlemci çıkarıyorsunuz. Adam Ryzen yedi, Ryzen dokuz niye alsın diye düşünüyorsunuz. Tabii ki de herkesin bir ihtiyaç seviyesi var. dört K, sekiz K video renderlar yapanlar çok çok daha üst seviye oyun oynuyorlar vesaire. Tabii ki de her donanımın bir sahibi vardır, yani alıcısı var ama böyle bir işlemci aldığınız zaman sizleri hem oyun konusunda hem grafik tasarımı konusunda rahatlıkla yıllarca götürebilecek bir işlemci. Bilmiyorum artık A M D kendi ayağına mı sıkmak istiyor yoksa kullanıcılar için gerçekten kaliteli ürünler mi çıkarmaya çalışıyor?
Bunu bazen düşünmüyor değilim. F P S performanslarından bahsedecek olsak ben tüm oyunlardaki F P S performansını çok beğendim zaten. C S G O gibi oyunlarda dört yüz beş yüz F P S, Valorant'ta dört yüz beş yüz F P S'leri aldık. P U B G'de zaten iki yüz F P S'in üstünü rahatlıkla görebiliyoruz. Battlefield beşte de aynı şekilde iki yüz F P S'in üstünü görebiliyoruz. Zaten bunlar bizim için fazla fazla yetebilecek F P S'ler. Neden derseniz elinizde mesela yüz kırk dört hertz bir monitör var. İsterseniz zaten ekran kartınız beş yüz F P S versin, sizin monitörde göreceğiniz yüz kırk dört hertz. Daha üstünü göremeyeceksiniz. Biliyorum bu rakamlar hoşunuza gidiyor ama bu gerçekleri de kabullenmeniz gerekiyor. Yani elinizde bir üç yüz altmış hertz monitör yoksa zaten isterseniz ekran kartınız bin F P S versin. Sizin zaten monitörde göreceğiniz şey değişmeyecek. Yani iki yüz F P S veriyorsa monitör size bunun sadece iki yüz F P S'ini yansıtacak. Daha üstünü yansıtmayacak. Ama tabii ki de güçlü bir donanım hissiyatı yaşamak istiyorsanız da şu anki bu kurduğum sistem gerçekten çok başarılı. Siz de bunu referans olarak alabilirsiniz. Ben genellikle zaten çok oyun oynamıyorum ama video render konusunda bin seksen p videolarımı yaklaşık üç gigabaytlık dört gigabaytlık dosyalarımı bir ila bir buçuk dakika arasında renderını alabildim ve bu konuda gerçekten benim için zaman tasarrufu açısından gerçekten büyük başarı sağladı. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlere hem Ryzen beş yedi bin beş yüz F'i tanıtmaya çalıştım hem de onunla beraber bir yaptığımız sistemi de anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Siz de farklı farklı marka modelde sistemler kurmak istiyorsanız az önce belirttiğim gibi aşağıda R Z Bilgisayar'ın linkini bıraktım. Buradan ulaşıp onunla sipariş geçebilirsiniz. Bu videonun da sonuna geldik. Bana destek vermek isterseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.